Of ya, sizde çok daha büyük jöle şişeleriniz var. Bende ise küçücük. Hiçbir şey karşılaştırmana gerek yok. Ne varsa onu ye. Bende ise kocaman bir huba buba var. Sen benimkini henüz görmedin. Sadece büyük değil, aynı zamanda çok renkli. Tina, senin şişen. Bakmak çok komik. Ama ben eminim ki benim jölem en lezzetlisi olacak. Ha? Hmm, aynen öyle. Daha önce hiç böyle KitKat tadında jöle yememiştim. Bu çok lezzetli. Bir dakika, ama jöleye nasıl ulaşacağım burada dibinde kaldığına? Belki dilimle ulaşabilirim. Ay, ha, sanırım dilim sıkıştı. Aa, aa. Quentin, yardım etsene. Aa, bunu böyle hatta çek, tamam. Oo, yapamıyorum hiçbir şekilde. Ay, üzgünüm Tina, istemeden oldu. Her şey yolunda. Asıl önemlisi dilim serbest kaldı. Demek şimdi ben rahat rahat çekebilirim jölemi. Baksanıza ne kadar çok ve ne kadar iştah açıcı görünüyor. Bu yüzden onu bir kere de yemek istiyorum. Hmm, harika. Ve bu arada jölemden harika bir baloncuk şişirebilirim. Vay canına, çok eğlenceli. Aynen öyle, şimdi oynayabiliriz. Ha, bu çok havalı. Quentin, kafanla vurabilir misin? Çok kolay. Of ya, şimdi tamamen yapışkanım, iğrenç. Pekala, şimdi Skittles tadında jöleyi tatma sırası bende. Gerçi onu sıkmam gerekiyor. Bunu yapmak o kadar da kolay değil. Hayır, yapamıyorum. Tina, Quentin buraya gelin. Yardımınıza ihtiyacım var. Hadi siz böyle basıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Ben de tadına bakacağım. Tamamdır. Ay işte burada. Ne kadar da lezzetli. Oo, ben yoruldum artık. İşler nasıl gidiyor? Yeter belki. Aynen öyle, ben de yoruldum. Ay, görünüşe göre bizim Sophie'miz kendisi rengarenk oldu. Vay canına. Evet, bayıldım. Neden öyle bakıyorsunuz bana? Aa, sanırım biraz hasta oldum. Vay be. Ama lezzetliydi en azından. Vay canına, burada ne kadar dondurma var. Gerçi o brokoli tadında. Bu hiç lezzetli değil. Böyle küçük bir kova aldığıma sevindim bile. Ay, hayır, iğrenç. Tamam, tek yapmam gereken onu böyle çıkarıp yemem. Sadece bir kaşık. Ay.
Ay, biraz yanlış yere düştü. Ama neyse, ağzıma düşmeliydi. Birkaç santim daha aşağıya atıyorum. Hayır. Nasıl? Bu bir meydan okuma. O yüzden yemelisin. Ya bu aptal kurallar da ne böyle? Brokoliden nefret ederim. Ay, şimdi kusacağım. Berbat, dünyadaki en kötü dondurma. Ah, çocuklar, hiç kıskanmıyorum. Sophie sensin şimdi. Ah, bunun ne kadar iğrenç olduğunu hayal edebiliyorum. Öncelikle birazcık deneyeceğim. Ay, berbat bir şey, iğrenç bir şey bulmalıyım. Evet, buldum. Bu berbat dondurmanı daha lezzetli yapmanın bir yolunu biliyorum. Üzerinden çikolatalı şurup, çırpılmış krema, rengarenk pasta süsü ve lezzetli poki çubuklar ve çilek ekleyeceğim. Vay canına, şimdi çok güzel görünüyor. Eminim bununla başa çıkabilirim. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tamamen farklı bir konu. İnanmayacaksınız ama hepsini bitirmek istiyorum. İşte bu kadar. Ay, erken sevindim sanki. Sanırım hiç de güzel değil ve şimdi çok tatsız olacak. Hayır, ben razı değilim. O yüzden kapatacağım ağzını. Of, geçti. Neyse, yırttık. Olamaz. Şimdi beni bekliyor bu berbat şey. Ama ben erkeğim. O yüzden başa çıkmalıyım. Ben korkmayacağım. Bu sadece bir dondurma. Ee, biliyor musunuz? Ee, kim pencereyi açtı? Neden bu kadar soğuk oldu? Ee, ben ısınmak için saç kurutma makinesine ihtiyacım var ve dondurma yemeyeceğim. Oo, üşütebilirim böyle. Aa, tabii ya. Eğer dondurma eridiyse o zaman bir kokteyl haline gelecektir. Ve onu içmek çok zor olacak. Iı, berbat kokuyor. Ama neyse, kokuşmuş sıvıyla başa çıkabilirim. Hepsini ıı, berbat. Tamam, hepsini bir yudumla içmeyi deneyeceğim. Quentin, ay işe yaramadı. Ama denemeyin için aferin sana. Kızlar, burnunuzu kapatın. Şimdi berbat kokuyor. Ve küçücük bir porsiyon aldım. Ama bende lezzetli kokteyl var. Bende ise en büyüğü. Çocuklar, onu nasıl içeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum. Tina, hadi küçükle başla. Evet, başlayacağım. Bu arada çok hızlıca bitireceğim. Hmm, harika. Ay, çok garip. Çok tuhaf bir etkisi var ama yine de lezzetliydi Quentin. Şimdi sen. Bu çok kolay.
Pipetten böyle içmek çok uzun sürecek ve çok sıkıcı. Bunu eski ve kanıtlanmış bir şekilde yapacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, baksanıza artık tamamen morum. Ne kadar havalı bir kokteyl. Sanki büyülü bir iksir gibi. Sophie, sadece sen kaldın. Sonunda. O kadar çok susadım ki bu su bardağı bir yudumda boş olacak. Evet, lezzetliydi. Aha, bana ne oluyor? Garip bir şeyler oluyor sanki. Aman tanrım. Sophie, ne oldu? Aa, durun, koş. Durun, nereye gidiyorsunuz? Bekleyin. Benim bu. Görünüşe göre ilk önce ben patlamış mısırımı yiyeceğim. Çünkü benim kovam en küçüğüdür. Bende kocaman var. Bende ise klasik bir orta boyut. Tamamdır. Demek bende sadece bir tane var. O yüzden onu bulmam gerekiyor. Küçücük. Ama onu daha büyük hale nasıl getireceğimi biliyorum. Sadece böyle güneşi kullanacağım ve yakalayacağım. Şimdi bir tane ısınıyor ve patlamış mısırına dönüşüyor. Oo, nasıl bir koku ama tadına bakacağım. Hmm, leziz. Ama tabii ki çok azdı. Sophie, şimdi patlamış mısır yeme sırası sende. Ah, tamam, patlamış mısır mı? Onu yapmam gerekiyor. Ve elimde bir kova var. Biliyorum ne yardımcı olacak bana. Ekmek kızartma makinesi. Tamamdır, döktük ve açıyoruz. Tamamdır. Vay canına, işe yaradı. Sadece patlamış mısır olmadı. Aynı zamanda tam bir ekmeğe dönüştüler. Özür dilerim Quentin, istemeden oldu. Deneyelim. Hmm, evet, o nefis bir şey. Tina kesinlikle hoşuna gidecek. Aynen öyle, eminim bundan. Bu arada çocuklar, şimdi döneceğim. Harika bir fikrim var. Bir sürü tavlum var. Ve fırın olmadan kesinlikle bir şey yapamayacağım. İçine koyacağım ve bekleyeceğim. Biraz oynayabiliriz şimdi. Ay evet, şimdi hepinizi bitireceğim. Alın bakalım. Hmm, ne koku ama. Aa, bu benim patlamış mısırım. Hazır. Aa! Hadi taş, kağıt, makas. Aa, bu ne böyle? Neler oluyor? Patlamış mısır dalgasına benziyor. Ne bekliyorsunuz? Herkese afiyet olsun. Pekala, en sevdiğim sarı renge boyayacağım evi. Çok parlak ve eğlenceli olacak. Herkesin neşesini kaldıracak. Of ya, ne yazık. Vay be, büyük anne harika bir şey düşünmüş. Ben de evimi pembeye boyayacağım. Bence bu en renk, dünyanın en güzel rengi.
Ne? Kendi başıma mı boyamak? Hayır. Ben şimdi Şimşek'i çağıracağım ve o her şeyi benim yerime yapacak. Ah, evet. Bayılırım bu siyah renge. Çok korkutuyor. Bu da tam gereken. Ve bununla evimin çatısını yapacağım. Çok güzel süsleyeceğim. Şey, hadi uyan. Buna ihtiyacım var. Şimdi ise halıdan tabut şeklindeki karaları kesebilirim. Tamamdır. Şimdi her şeyi çatıya yapıştırmam gerekiyor. Baksanıza nasıl bir şey düşündüm. Nihayet mükemmel yumuşacık çatım olacak. Ve tek boynuzlu olacak bu arada. Burada ise kalp şeklinde baloncuk asacağım. Vay canına, çok sevdim. Mükemmel bir ev oldu ama yine de bir şeyler eksik. Tabii ya. Evin her tarafına bir çiçek deseni yapacağım. Çok güzeller, bembeyaz. Ve bunu da çatıya yapıştıracağım. Bu rüzgar türbini olacak. Hazır. Tamam elim titreme. Dümdüz çizmeliyim. Tamamdır. Buna artık ihtiyacım yok. Ah, bu terlikler çok gerekecek bana. İşte böyle yapıştıracağım buraya ve içine çiçek koyacağım. Ay harika olmuş. Çatıya da terlikleri yapıştırabilirim. Ay çok acıttı. Aptal şey. Tamamdır. Şimdi ise tuğla fayans döşeyeceğim. Mükemmel. Burasını ise böyle üzüm yetiştireceğim burada. Mükemmel yeşil kapı olacak. Ay sırtım. Ah, her zaman ağrıyor. O yüzden bu sulama kabını buraya yerleştirdim. Böyle yaptığımda çok güzel sulayabilirim. Hazır. Şimdi ise böyle yine çiçekler dikeceğim tam evim önünde. Onlar bu ayakkabıların içinde bitecek. Bence çok orijinal ve güzel. Bense duvarı çok güzel bir şeylerle kaplayacağım. Buraya da birkaç tane makyaj malzemesi. Ve onları böyle döndürünce ayna oluyor.
Ve tabii ki bir havuzsuz ev olamaz. Evimin önünde rengarenk olacak. İçine bir sürü su ekleyeceğim ve bu topları. Tamamdır. Şimdi ise uzanıp dinlenebilirim. En sevdiğim kokteyli içeceğim. İnanılmaz bir şey. Şimdi ise bundan çok rahat ve ilginç bir şey yapacağım. Anladınız mı? Tabii ki bu bir sandalye olacak. Üzerine bu atkıyı böyle salacağım ve akşamları burada oturacağım, örgü yapacağım. Ah, biliyor musunuz, akşamı beklemeyeceğim, şimdi başlayacağım. Hazır ama bir şeyler eksik. Tabii ya. Davetsiz misafirleri kovmak için birkaç gargoyle ekleyeceğim. Ve pencereye ise bu tahtaları yapıştıracağım. İyice sağladık ve hiç kimse benim evime bakamayacak. Tamam, şimdi sıradaki aynaya geçiyoruz. Ah, şey, ne istiyorsun benden? Neden tahtaları böyle yapıştırmayayım? Bu ne böyle getirdin? Hmm, aslında fena değil. Aynen, haklısın. Böylesi daha iyi görünüyor. Bu iplerden de mükemmel bir örümcek ağı yapacağım. Üzerine tatlı örümcekleri yerleştireceğim ve tabii ki yarasaları. Ve tabii ki en sevdiğim yeri hatırlatsın diye biraz kazacağız. Hazır, mükemmel olmuş. Ve çitin üzerine böyle dikenli teller yapıştıracağım. Harika görünüyor. Ah, tabii ki neredeyse unutmuştum. Elektrikli sandalye çok iyi, çok rahatlatıyor beni. Şey, başsana. Ay, nasıl da çalışıyor. Ah, açıldı komşular. Hadi gelin buraya. Biraz fotoğraf çekelim. Hayır, daha neler, ben bununla fotoğraf yapmayacağım. Belki gel seninle yapalım. Ya ne oldu burada? Bence güzel fikirdi. Tamamdır, neyse kendim yapacağım. Selfie yapacağım. Ay, nasıl da iyi oldu. Ve biraz daha ve fotoğrafı göreceğim. Ay, ne oldu yüzüme böyle? Neyse, nereye assam? Ah, bence buraya. Harika görünüyor. Bir sürü fotoğraflarım olacak. Burada ise halıyı yapacağız. Buraya masayı koyacağım. Üzerine örteceğim ve üzerine küçücük soba koyabilirim. Ve tabii ki bir sürü yemek yapacağım. Bu yüzden her şeyi koymalıyız. Tamamdır. Şimdi abajurumu asacağım. Ay, nasıl da tozluymuş.
Ay çalışıyor, harika. Buraya ise bir tane bir şey vidalayacağım. Harika görünüyor. Nasıl da güzel yaptım evimi. Perdeleri de astık. Raf da hazır. Sadece sobaya yakmalıyız. Ah, çok sıcak oldu ve çok tatlı. Mükemmel. Şömine de hazır. Buranı temizlemek çok kolay. Vay canına, büyük annenin evi nasıl da güzel olmuş. Ama ben de bir şeyler yapacağım. İlk olarak mükemmel bir halı yaptım. Bembeyaz. Ve buraya ise mükemmel aynamı asacağım. Az ayna olamaz. Her keresinde kendimi gördüğümde çok neşeleniyorum. Buraya makyaj çantamı koyabilirim. Ve bence bu fazla oldu. Sığmıyor evime bu. Tamam, bu lambayı yukarıdan koyacağım. Harika görünüyor, şimdi çalışıyor. Şimdi bu askılar olacak ve üzerine kıyafetlerimi asacağım. Ve bu duvarda mükemmel öpücükler yerleştireceğim. Wow! Ay, bir şeyleri unutuyordum. En tatlı ayıcığımı. Baksanıza, çok yumuşacık, çok rahat. Vay be, biliyorum. Tam da fotoğraf çekme zamanı. Baksanıza nasıl tatlı evim oldu. Bu ayıcığa bakın, bu kıyafetlere bakın. Evet, ben böyle tatlı bir kızım yeni Barbie evimde. Mükemmel örümcek evi olacak. Boğalara baksanıza. Örümcekler de geldi. Şey, getir halıyı. Tamamdır. Bu da benim işim. Merhaba arkadaşım. Benim için çok değerli olacaksın. Yani bir parçan. Birkaç hareket. Ve benim arkadaşım yeni masa oldu. Kitaplar. Üzerine bir şey koyacağım. Mükemmel kafatası ve bu lamba. Benim en sevdiğim tatlılar da elimin altında olmalı. Hep şuraya koyalım. Burada ise yemek yapacağım. Sadece zehirli şeyler yapacağım. Benim mükemmel yayım da burada olmalı, en güzel yerde. Bence bu duvar mükemmel olacak. Nasıl da iyi nişancıyım ben. Harika, asabilirim. Burası ne kadar da tatlı oldu. Şey ne oldu? Ne, oda mı istiyorsun kendine? Of.
Vay canına şey. Sen istediğin gibi olsun. En iyi hizmetçi için çok çalışacağım. Burada yatağın olacak. Ve buradaysa senin eşyaların. Ve küçük bir sahnen bile olacak. Orada şov gösterebilirsin. Harika görünüyorsun. Çok iyi. Aa, bu ne böyle? Büyük anneye mi gideceksin? Berbat bir şey. Tamam şey. Benim işlerim var ama senin için önce bir hediyem var. Baksana. Bu mükemmel demir adam eli. Eminim içinde mükemmel görüneceksin. Hmm, ne desem? Aha, biliyorum. Nasıl da güzel düşünmüşüm. Buraya pembe bir mini halı koyacağım. Ve duvarları böyle çiçeklerle kaplayacağım. Küçücük yatak ekleyeceğim. Buraya peluş oyuncak. Burada ellerini yıkayacak ve küçücük bir sandalye. E nasıl olmuş mini benim kopyam? Barbie, burada yaşayacaksın. Nasıl da tatlı oldu. Gördün ki sevdin yeni evini. Tamamdır. Ben de kedim için tatlı bir ev yapmalıyım. Ah işte halıyı koyduk. Buradan bir hamak asacağız. İşte buraya biraz su. Buraya da yemek. Tamamdır canım benim. Tatlı kedicik, utanma, evine git. Bu artık senin yeni evin. Ay aç mısın sen tatlım benim? Ye, afiyet olsun. Nasıl da güzelsin sen. Ay bir şey unuttum. Ay işte. Al bakalım kedicik. Seveceksin bu çatıda gezmek için yeri. Gördün mü? Sevdin galiba. İşte ise yeni turtam hazır. Şimdi herkese vereceğim. Yeni komşularım, hadi buyurun. Afiyet olsun. Herkes gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu da kim böyle? Aa, işte bu emlakçı. Aa, burada mısın sen? Hadi kızlar yakalayın onu. Görürsün sen şimdi. Bu arada onu benim bölgemde kazabiliriz. Ah güzelim. Çok büyük bir pizza. Vay canına. Şanslı ya. Bende olduğu gibi değil. Küçücük. Anlamadım. Benimki nerede? Görünüşe göre bir büyütücüye ihtiyacım olacak. Pekala.
Buldum. Ama neden bu kadar küçük? Evet ama şanslıymışım ya o zaman. Evet neyse. Denemeliyim. Ha? Hmm, yeterince lezzetliymiş. Ama keşke bu kadar az olmasaydı. Belki bir parça daha bulabilirim. Vay canına ve bu daha büyük. Tabii daha büyük çünkü o benim. Hadi git buradan. Benimkini zamanında sakladım. Hadi ama Emma. Hadi Jess, senin sıran. Tamam, deneyelim. Vay canına, peynir çok güzel uzanuyor. Çok lezzetli. Bu harika bir şey. Harika. Bu inanılmaz bir şeydi. Harika Jess, şimdi nihayet benim sıram. Peki hangi taraftan başlasam? Sanırım buradan. Evet, ne kadar lezzetli. Sucuklu pizza benim en sevdiğim pizzadır. Ay, sanırım çok yedim, abartmışım. Hadi Mary, onu yiyebilirsin. Of, bundan artık emin değilim. Ama deniyorum. Hadi, hadi Mary. Artık karnıma bir şey sığmıyor, yiyemiyorum. Yaşasın, hadi yapabilirsin. Hadi biraz daha. Bu pizza sonsuz bir şey ya. Çok az kaldı. Of. Sanırım bu son parçaydı. <laughs> Başardım sonunda. Ay. Ups. Devam edelim. Oley. Neden olmasın? Mary, Mary. Oley, Mary için. Bu cipsler, onlar çok küçücükler ya. Bense daha şanslıyım. Ben de en sevdiğim sade cipslerden var. Bu ne peki? Vay canına, bunlar kocaman cipsler. Ne kadar havalı. Harika ama önce ben başlayacağım. Burada ne var? Sadece bir tane mi? Pekala, bu hiç yoktan iyidir.
Orada yine olmadığından emin miyiz? Pekala, tamam. Ay, ne fırlatıyorsun? Oo, bu ben değilim, sana öyle geldi. He, aynen, salak mıyım ben? Neyse. Şimdi cipslerimi ben açacağım. Hmm, peki. Ne? Burada sadece bir tane büyük cips tanesi mi var? Ne şanssızlık ya. Ama bir fikrim var. Onu nasıl hızlıca yiyeceğimi göreceksiniz. Şimdi onu döndüreceğim. Ha? Ve işte bu, bu kadar harikaydı. Evet, gerçekten havalıydı Emma. Aferin sana. Şimdi sıra bende. Bakalım burada ne varmış? Wow. Vay canına, bu gördüğüm en büyük cips tanesi. Çok lezzetli görünüyor. Pekala, başlayalım. Bu inanılmaz resmen. Müthiş bir şey. Ama ne oluyor? Biraz ısırırsam kimse fark etmez. Ay, Jess fark etmiş. Ya al şimdi benden. Bu benim, ver şunu bana. Tamam, al, ağlama. Al sana, al bakalım. Dur, cipsin geri kalanı nerede? Hayır. Gerçekten nasıl buraya geldi? Hmm, bana bayılırım. Aa, görünüşe göre henüz görmediler. Ben onu kendim yiyeceğim. Doymadım bile. Vay canına, ben istiyordum. Tamam, al Jess, ye. Oley. Ne kadar küçük bir McFlurry. Çok küçük. Bende bir kova McFlurry var. Çok lezzetli. Hmm, müthiş. Şuna bakın. Burada yüz litre bu nefis şeyden var. Evet, gerçekten şanslısın. Emma, sen başla. Tamam tamam. Yanında küçük bir kaşığım var. Onunla yemenin rahat olacağını düşünüyorum. Görünüşe göre bir şeyler planladığım gibi gitmedi. <laughs> Neyse. Ay, ve kutu yenilebilir değilmiş. Tamam. Artık kaşığa ihtiyacım olmayacak. Lezzetli ama yeterli değil. Neden durdunuz Mary? Şimdi sen. Peki, tamam, benim sıram. Ah evet, ne kadar lezzetli. Ama tüpe ihtiyacım olacak. Böylesi daha iyi. Sanırım biraz abarttım. Dondurma çok soğuk ve onu içemem. Ben de istiyorum.
Hmm, hadi, ne kadar zor. Sonunda başardım. Zordu ama ben harikayım. Ah, neler oluyor? Beynim donmaya başlıyor. Korkunç. Ah. Sanırım geçti. Sıradaki sensin Jess. Evet, büyük dondurmayı yemeye başlama zamanı. Kocaman bir kaşık alacağım. Bu harika bir şey. Müthiş, çok lezzetli. Ah, evet, çok leziz. Daha fazlasını istiyorum. Daha fazla. Kızlar, bu inanılmaz bir şey. Ve biraz da soğuk aslında ama soğuktan daha lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Görünüşe göre buz parçasına dönüşüyorum. Ay, dondu. Bir şeyler düşünmeliyiz. <laughs> Evet ama önce bunun üstesinden gelmeliyiz. Aynen, Jess'i soğuktan korumalıyız. Neredeyim ben? Neler oluyor? Hey! Aa, merhaba Jess. Biz de seni burada kurtarıyoruz. Bu arada dondurma gerçekten çok lezzetli. Ay, vay canına, sanırım ısındım. Onu bana verin. Bu benim ödülüm. Ne? Her şeyi yediniz mi? Ya nasıl oldu? Ee, rica ederiz. Ay. Hak ettiğinizde bu. Hırsızlık neymiş bileceksiniz.